Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşına para biriktiriyoruz ve elmas biriktiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olacak. Evet arkadaşlar, size çok iyi bir haber söylemem lazım. Yanımdaki kara kedinin yoldaşını görüyorsunuz ve ben bunu da sürpriz kutudan çıkardım arkadaşlar. Bugün de mesela şu şans, şans bilgisine bakarsanız şu, şimdi sayıyı bilmiyorum ama yetmiş beş sıfır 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 elması çıkardım. Yani elması çıkardım. Bakın yüzde bir diyor ve plug'ı çıkardım yani. Yani bence çok güzel ve diğer kıyafetlerini çıkaramadıklarım da bunlar arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Bayağı bir param ve elmasım var şu an. Evet. Yılbaşında para biriktireceğiz. Çünkü çok az kaldı güncellemenin gelmesine. Evet. Bu arada yeni paketler de geldi şöyle. Bilmiyorum, alalım mı, hiçbir fikrim yok. Drone, e, şimdi e, diğer paketlere bakacağım nasıl şeyler var diye. Kaç liraymış? Bu ne? Aa, çikolata var arkasında. Ama arkadaşlar bak, bu kıyafeti de almak istiyorum ben. Ama bunun için tam yani dur bakın parayı göstereceğim biriktirdiğimiz zaman. O zaman alabilirim. Aa, yeni şeyler gelmiş. Bakalım diğerine. Bu da böyle yoldaşı var bunun. Evet. Bakalım diğerlerine Eiffel Kulesi var. Yok ya. Bu neymiş? Ya güzel bir şey yok mu arkadaşlar indirimde? Galiba geçmiş. <gasps> Kızıl panda şeyi var ya. Bunu alsam mı ya? Ana bu kaç lira acaba? Yok, bu da elmaslıymış. Bu evet arkadaşlar, bu sallanan saçtı. Evet, yok galiba, bakalım bir şeyler varmış mı? Yok bence galiba. Evet. Yok. Bakın. Evet. Şimdi evet. Bence ilk günlük görevlerden başlayalım. Evet. Meyve görevini yüz seksen saniyeden kısa sürede tamamla. Tamam. Bunun için ben zırh giyeceğim. Şu zırhımı. Evet. Şimdi meyve görevinin olduğu yere gidiyoruz. E arkadaşlar bu arada yılbaşı geliyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Evet. En sevdiğim güncellemelerden zaten söylemiştim bir diğer videoda da. Yani e, şey ne diyecektim? Birinci sırada. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şöyle alalım meyveleri. Çok hızlı olduğu için şey de yapamıyorum. Evet. <clears throat> Koş hadi ya. Arkadaşlar saniye bitecek, sonra alamayacağız görevi. Hemencik şuradan tıkla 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 al al. Al al tıkla tıkla al. Ya hadi çok çabuk olmak lazım. Alalım. Arkadaşlar bu arada zor görevleri yani videonun zamanını harcamamak için direkt yapıp geleceğim hemen ben. Evet. Zor bir görev değil yani bence. Bana göre. Evet. Şimdi şuradan hemen şey e, şeyleri alınca bitiyor. Evet. Şuradaki karpuzları alınca da bitiyor. Tamam, şunları alınca bitecek.
Ay evet, şuradakilerini alalım. Bitecek. Bitti. Hadi gidelim. Yani kolay. Neydi lan? Batbook. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada yorum yazmayı unutma, unutmazsanız çok sevinirim. Evet. Hemen çıkalım. yüz yirmi. Oo, bayağı bir para veriyor. Şimdi görev de geldi. Alalım hemen. Arkadaşlar bu arada aa, şey haftalık görevlerden de gelmiş. Arkadaşlar haftalık görevleri de tamamlayacağız ama size bir şey söyleyeceğim ya. Ben mi yanlış anladım hiç bilmiyorum. Mesela bunların hepsini tamamladınız değil mi? üç şurada bakın, dur göstereyim göremeyenler için. Şurada üç yazıyor ya. Acaba üç tane mi veriyor diye merak ediyorum ben. O yüzden bunları da tamamlayacağız. Zaten belki güzel bir ev gelir. O da paralı olur. Alırız. Evet, yüz kırk elmasım olmuş. Şimdiki günlük göreve bakalım. Arkadaşlar bu arada para harda harda çık harda ha, yani paranı harca hardı <laughs> ya söylemiyorum, paranı bitirecek şeyler e, onları reklamla atlayacağım çünkü paramı şey yapmak istemiyorum. Evet şimdi bakalım. Pizza teslimat veya meyve görevini dört kez tamamla. Oo, bayağı bir zormuş. Tamam ama bence pizzaya gidelim. Pizza kolay bir şey. Evet şimdi pizzaya gidelim hemencik. Şöyle alalım. Koş. Şurada pizza koy. Ya yılbaşı ağacı. Çok heyecanlıyım. Evet aldım. Dur bir saniye. Alamadım. Şuradan gidip tekrar gelelim. Evet. Şimdi aldım evet. Bakalım nereye gitmemiz gerekiyor. Ya çok yavaş koşuyor. Evet gidelim. Ay. Arkadaşlar. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Paramı biriktirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben uzun bir süredir paramı biriktirmeye çalışıyorum. Evet şimdi verdik. Hemencik gidelim ya. Hadi çok yavaş yürüyor. Anam. Şuradaki galiba evet. Şuradaki bakın el sallıyor. Hemencik verelim ona da. Arkadaşlar ben şöyle bir şey duydum. En yakındakileri vermeye çalışıyormuş. Çalışıyormuş P K X'de. Ay anam. Hmm, düşüyorum. Ay arkadaşlar bu arada ben ee, şey bakın kırk beynim var. Yani kırk az mı sence? <laughs> Sence az mı? Hiç bilmiyorum. Evet şimdi iki oldu galiba. Bakalım iki olmuş mu? Bir şeye bakacağım ben. Burada şey var mı acaba? Yokmuş. Tamam günlüklerden bakalım. Evet iki olmuş. Hemencik giderim oraya da. Of arkadaşlar. Ama aslında meyve görevini yapsak daha mantıklı ya. Daha para veriyor. Meyve görevini yapacağım. Başladım. Hem kutu da veriyor. İnşallah kutudan çok elmas çıkmasın da çok para çıksın. Evet hadi koş. Ya koşsana. Ay ne oluyor arkadaşlar? Evet şimdi hemencik yapıyoruz. Alıyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok zor bu görev. Arkadaşlar ben bu görevi bitirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi günlük görevi tamamladım. Bu arada <laughs> çok uzun dakika sürdü, evet. Bir yerde zaten takıldı oyun, evet. Şimdi kolay bir şeyleri seçelim. Yönde iki tane arkadaş takip et. Şimdi ben mantığını biliyorum. Bir saniye, arkadaş isteklerim gelmiş. Alıcı sonrası. Bu kim ya? Bilmiyorum. Kabul etmeyeceğim. Arkadaş listemde olmasını istemiyorum. Mesela bu kim bak, bu kim bitir. Güneş tabii ki de en iyi arkadaşım. Unicorn Cat Cat kim? Bilmiyorum arkadaşlar, ben saçma sapan kişiler. Cemre kim? Cemre kim? Mira mı? Bu, bu kedicik kim ya? Ben bunları arkadaşlar bir ara zaman ayırıp çıkarmam lazım. Evet tamam. Dur arkadaşlar, petlerimi çıkarayım. Belki petlerimle yapılacak bir şeyler vardır. Bakalım, araba mı çıkarsam, yok tatlı mı? <clears throat> Evet. Şimdi bakalım başka ne var? Aa, üç tane tamamladık. Ee, iki arkadaş takip edecektim Yoni'de. Şöyle bir taktik biliyorum arkadaşlar. Şimdi kendi hesabınıza girin. Takip edenlere girin. Mesela ben Özgüç diye bir takip ediyorum ya. Takip edilenlerden çıkın, sonra gene takip edin. Sonra şuradan Maya'ya girin. Sonra takip edenlerden çıkın, tekrar girin. Takip ede basın. Eh yani şimdi geldi bakın. Bakın geldi. Evet alalım. İki mobilya onu atlayacağım. En sona bırakacağım o yüzden bir avatar al. Sandık dost yürüyüşünde sandık dostları altıncı tura doğru say diyor. Yani iki kez oynamam lazım. Dur. Daha kolay bir şey var mı? Bakalım. Ee, kaykay yapmaya git. O zaman şöyle yapalım. Bu kaykay değil mi ya? Böyle. Bakalım deneyeyim mi? Daha olmadı. Bakalım bu kaykay mı arkadaşlar? Daha bilmiyorum. Oldu mu? Hayır değilmiş. Tamam şimdi Crazy Run'u yüz saniyede bitir diyor galiba. Bakalım. Crazy Run'u yüz saniyeden kısa sürede bitir. Onu oynayacağız şimdi. Evet. Hı hı. Evet şimdi girelim. Sonra şey oynayacağım arkadaşlar çünkü çok zor. Evet girelim hadi. Dur arkadaşlar, ben şeyden de alacağım kolay bitirebilmemiz için. Şuradan şey de alalım. Evet. Hiç hızlandım. Kaç lira veriyormuş? dokuz yüz. Evet bugün para, çok paralı veriyor galiba. Ay giriyoruz. Aa, benim yoldaşım değişmiş ya. Zırhımı değiştirmeyi unutmuşum. Ay arkadaşlar yılbaşı geliyor. Çok heyecanlıyım. Evet, şimdi bunlar biraz hızlı olacak da. Ben kontrol edemiyorum çok hızlı olunca. Başladı. Anam zıpla. Ya hayır çok hızlı oldu. Koş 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 hadi biraz hızlı ya. Normal hızı böyle bunun.
Tamam. Başla hadi, koş koş koş. Oha, o nasıl koş? Normal bir insan o kadar hızlı nasıl koşuyor? Herhalde benim içtiğim şeyden almış arkadaşlar. Evet, şunun ortada mıdır? Hadi lütfen ortada olsun bir kez ya. Heh, tamam. Hadi koş koş koş, birinci olacağım. Hadi arkadaşlar, birinci olabilirim. Yes, doğru yerde. Koş, yes, birinciyim. Evet. Evet, bakalım verecek mi? Daha vermiyor ki. Dur, şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar. Bakalım verdi mi? Evet, verdi. Günlük topla. Ya ne oldu? Ne oldu ya? Evet, şimdi bir saniye daha varmış. Oha. İki kez Falcon X'te veya Turbo Racer oyna diyor. Falcon X'te oynayalım. Bundan normal şey yapacağım. Tamam, dur bir saniye geçti, ne oldu? Şimdi tekrar oynaya basalım. Daha kolay olacak. Çıkıp girmeyeceğiz. Tamam. Bu kadar. Oldu. Tamam, geldi mi? Geldi. Alalım. Şimdi ne diyor? Ee, sandık dost yürüyüşünde sandık dostları altıncı tura kadar say. Evet, hemencik gidelim. Al. Evet. Gidelim ya. İki tur oynamam lazım. Arkadaşlar ben bu görevi yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi görevi tamamladım. <coughs> Evet. Başka ne varmış? İki mobilya, kaykay yapmaya git. Evet, bunları reklamla artı, a, e, şey e, geçeceğim çünkü e, kaykay yapmaya git onu bilmiyorum nasıl yapıyor. Şimdi hepsini geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini tamamladım. Topluyorum. Evet, bakalım güzel bir şey çıkar inşallah ve evet, çimen çıktı, güzel. Evet <laughs> arkadaşlar, şimdi haftalık görevleri tamamlayacağız. Bu çok zor. Evet, şimdi e, bence sekiz sekiz sandık ay sekiz kez sandık dost yürüyüşü oynayalım. Bir de şu on iki tur sandık dost yürüyüşü oynayalım. Şimdi onların ikisini tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki görevi de tamamladım da arkadaşlar şu çikolata tavşan kıyafetini gerçekten almak istiyorum ya, dayanamıyorum. Alsam mı? Ya ama arkadaşlar çikolata şeyini çok istiyorum, çantasını ya. Arkadaşlar. Al. Al. Aldım. Arkadaşlar. Aldım. Oha. Resmen aldım. Ay elmasım bitmedi ama. Ay arkadaşlar. Dur dur dur. Gerçek kıyafetimi giyeyim. Ay çok güzel. Ay arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Hani çantası. Ay buna bakın ya, bunu yılbaşında takabilirim. Çok güzel. Arkadaşlar ya. Yani biraz istediğim şeyi gerçekten aldım şu anda. Evet, şimdi videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
yüz kırk yedi elmasım oldu. Ve bu kadar da altınım var. Evet, şimdi şurada bitirelim. Nerede bitirsek? Şurada olur bence. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ve yorum yazmayı da unutmayın.